Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Üçüncü dönem sınav sonuçlarınız bugün açıklanır mı? Arkadaşlar, bugün günlerden çarşamba, sınavınız da geçen cuma günü bitti. Yani sınavınız biteli arkadaşlar, hafta sonunda saymayalım, hafta sonu işlem yapılmadığını düşünelim. Sınavınız biteli arkadaşlar 2 gün oldu. 2 günde sınav sonuçları açıklanır mı? Yani bugün sınav sonuçlarının açıklanmasını bekleyebilir miyiz? Arkadaşlar, çok zayıf bir ihtimalde olsa bugün sınav sonuçlarınızın açıklanmasını bekleyebiliriz. Daha çok yarın ve öbür gün, yani perşembe veya cuma günü sınav sonuçlarınızın açıklanmasını bekliyoruz. Ama zayıf bir ihtimalde olsa bugün yine sınav sonuçlarınızın açıklanmasını, en azından kredilerinizin yüklenmesini bekleyebiliriz. Tabii bugün için biraz erken oluyor. Bugün sınav sonuçlarınızın açıklanması biraz zayıf. Ancak yine de bir ihtimal var, açıklanamaz değil. Neden bu kadar erken bekliyoruz peki? Arkadaşlar, normalde bu sınava, 3. dönem sınavına tüm öğrenciler katılmış olsaydı sınav sonuçlarının bu kadar erken açıklanmasını beklemezdik ama tüm öğrenciler bu sınava katılamadığı için, sadece 17 yaşından büyük olanlar bu sınava katıldığı için 3. dönem sınav sonuçlarınızın daha erken açıklanmasını bekliyoruz. Diğer sınavlara nazaran daha erken açıklanmasını bekliyoruz. O yüzden bugünden itibaren sınav sonuçlarınızın açıklanmasını bekleyebiliriz. Sınav sonuçlarınız açıklanırken biliyorsunuz öncelikle kredileriniz yükleniyor. Daha sonra mezun olanlar mezun ediliyor. Daha sonra da sınav sonuçlarınız toplu halde açıklanıyor. Kredileriniz yüklenirse arkadaşlar, bugün veya yarın veya öbür gün kredileriniz yüklendiğinde dönem derslerine girdiğinizde burada puanlarınızı göreceksiniz, notlarınızı göreceksiniz. Şu an baktığımızda herhangi bir şey görünmüyor. Sınav sonuçları açıklanmadığı için burada herhangi bir şey göremiyorsunuz. Sonuçlar açıklandığında burada puanlarınız vesaire görünecek. Aynen şurada olduğu gibi bu mesela bir önceki sınavın sonuçları. Üçüncü dönem sınav sonuçlarınız açıklandığında da burada puanlarınızı ve notlarınızı göreceksiniz arkadaşlar dönem dersleri kısmına girdiğinizde. Yine kredi bilgileri kısmına geldiğinizde de toplam kredinize bu sınavdan aldığınız, 3. dönem sınavından aldığınız kredinin eklendiğini göreceksiniz. Toplam zorunlu derslerinizden de 3. dönem sınavında başardığınız zorunlu derslerin düşüldüğünü göreceksiniz. Kredileriniz yüklenirse arkadaşlar bugün, yarın veya öbür gün bu şekilde kontrollerinizi yapabileceksiniz. Yani sonuçlarınıza bu şekilde bakabileceksiniz. Arkadaşlar, normalde sınav sonuçlarının bugün açıklanmasını biz beklemezdik ama biraz önce söylediğimiz gibi bu sınava çok fazla öğrenci katılmadığı için, 18 yaşından küçükler katılamadığı için yeni kayıt da olmadı 3. dönem sınavında. Sadece 17 yaşından büyük olanlar bu sınava katıldığı için sınav sonuçlarınızın biraz erken açıklanmasını bekliyoruz. Bugün zayıf bir ihtimalde olsa sınav sonuçlarınızın açıklanma ihtimalinin olduğunu düşünüyoruz. Daha çok yarın ve öbür gün sınav sonuçlarınızın açıklanmasını bekliyoruz arkadaşlar.
Bu arada burada online sınav giriş bölümleri tekrardan aktif edilmiş. Bunlar bazen görünebilir, bazen kapanabilir. Bunu çok da kafanıza takmayın arkadaşlar. Şu an sizin için herhangi bir şey ifade etmiyor. Şu an online sınavınız olmadığı için zaten tıkladığınızda da boş bir sayfa geliyor. Şu şekilde bir mesajla karşılaşıyorsunuz. Belirtilen dönemde online sınav giriş yetkiniz yoktur şeklinde bir bilgiyle karşılaşıyorsunuz. Online sınav giriş bölümleri sayfanızda bazen açılabilir, bazen kapanabilir. Bunları çok da kafanıza takmayın arkadaşlar. Sınav sonuçlarınız açıklandıktan sonra arkadaşlar mezun olduysanız, yani 3. dönem sınavında mezun olduysanız diploma almak için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Diplomalarınızın basımı bir ay kadar sürüyor. Bir ay kadar sonra halk eğitimle iletişime geçersiniz veya 444 0632 numarasını arayıp diplomanızla ilgili bilgi alırsınız. Tabii ki mezun olduktan bir ay kadar geçmesini bekleyin önce. Daha sonra halk eğitimle görüşüp veya 444 0632 ile görüşüp diplomalarınız hazırsa alabilirsiniz arkadaşlar. Meslek ve İmam Hatip Lisesi okuyanlar da aynı şekilde okullarından diplomalarını alıyorlar. Halk eğitimden almıyorlar. Mezun olduktan sonra da hemen mezun yazısı alabilirsiniz. Yani diploma yerine geçerli belge alabilirsiniz. Diyelim ki liseden mezun oldunuz, diplomanızın basılması da bir ay kadar sürüyor. Acil diplomaya ihtiyacınız varsa, mesela bize bir arkadaşımız Instagram'dan yazmıştı. Ehliyet kursuna yazılacağım, ne zaman diplomalar gelir, ne zaman mezun yazısı görünür diye bize sormuştu. Böyle bir durumunuz varsa, yani acil diplomaya ihtiyacınız varsa, herhangi bir kursa başvuru yapacaksanız veya herhangi bir işe başvuru yapacaksanız, mezun olduktan sonra öğrenci sayfanızda mezun yazısını gördükten sonra halk eğitimlere giderek mezun yazısı alabilirsiniz. Yani diploma yerine geçerli belge alabilirsiniz arkadaşlar. O belgeyle de diplomanın yaptığı tüm işlemleri yapabilirsiniz. Diplomanız gelene kadar, diplomanız basılana kadar o belgeyi de diploma yerine kullanabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Herhangi bir gelişme olursa, sınav sonuçlarınız açıklanırsa, kredileriniz yüklenirse hesaplarımızdan zaten sizinle anında paylaşırız. Hesaplarımızı takip etmeye devam edin. Bugün sınav sonuçlarınızın açıklanması biraz zayıf bir ihtimal ama yine de olmaz değil, olabilir. Daha çok yarın ve öbür gün sınav sonuçlarınızın açıklanmasını, en azından kredilerinizin yüklenmesini bekliyoruz. Bugün de herhangi bir gelişme olursa dediğimiz gibi anında sizinle paylaşırız. Hesaplarımızı takip edin arkadaşlar. Sınav sonuçları veya sınav sonuçları açıklandıktan sonra ek sınav bekliyoruz. Ek sınavla ilgili herhangi bir gelişme olursa hesaplarımızdan anında sizinle paylaşıyor olacağız. Kanalımıza da abone değilseniz abone olarak takip edin arkadaşlar. Abone olduktan sonra bildirim zillerini de açın. Herhangi bir gelişme olduğunda, bilgi paylaştığımızda, video paylaştığımızda anında size de bildirim gelmiş olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.